G T A San Andreas'te bulunan Grove çetesi yani Yeşil Çete'nin hikayesi. Şimdi ise G T A San Andreas'in en büyük çetelerinden biri olan ve bizim de üyesi olduğumuz Grove çetesi yani The Families bulunuyor. bin dokuz yüz altmış yıllarında Grove sokağında kuruldu ve Los Santos'un ilk çetesidir. Çetenin tek bilinen lideri Sweet Johnson ve yönetim ekibinde bulunan Big Smoke ve Ryder bulunuyor. Çetenin asıl kuruluş amacı uyuşturucuyu şehirde tamamen bitirmek. Fakat C J'nin dönüşüyle görüyoruz ki çete amacından çıkmış ve çoğu çete üyesi maddeye düşmüş durumdaydı. Bir de bunların üstüne Big Smoke ve Ryder'ın madde ticareti yapmasıyla birlikte çete güçlü günlerini bırakıp gerçekten berbat günlerine geçmişti. Bu kötü günlerden sonra C J ve Sweet mahalledeki madde ticaretini temizledikten sonra Ballas'lara yani asıl düşmanlarına odaklandılar. Sonrasında Big Smoke ve Ryder'ın da ölümünden sonra Grove adına her şey çok güzel gitmeye başladı ve çete üyeleri de gelişmeye başladı. Namı değer Yeşil Çete'nin başlıca yönettiği yerler Grove Street, Santa Monica Beach, Ganton ve Temple'dı. G T A evrenindeki tüm çeteleri öğrenmek için kanalımda bulunan uzun videoya gidebilirsiniz. İyi seyirler.